Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımında hepinizin kolaylıkla örebileceği harika bir bebek patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunun için gerekli malzemelerim: tek renk bir ip kullandım. İpim patiklik ip. üç milimetre şişlerim var. Bir adet de iğnem var ve makasımız var ipleri kesmek için. Öncelikle şişimize ilmek atarak başlıyoruz. İpimi ben boynuma takarak örüyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. İlmek atacağım miktarda ipimi bu şekilde bıraktım. İlmeklerimi tek şiş üzerine atıyorum ben. Böyle ilmeklerimi atarak başladım. İlmeklerimizi oldukça gevşek atalım bu ilk sırada. Çünkü üst tarafta haroşa örgü öreceğimiz için haroşa örgü oldukça esneyebilen bir örgü türüdür. O yüzden ilk sıramızın çok sıkı olmaması gerekiyor. Bakın ilmekler arasındaki şu esnekliği sağlamamız gerekiyor. Böyle kırk dört ilmek atalım. kırk dört tane ilmeğimi attım. Benim bu ördüğüm patik sıfır aydan altı aya kadar olan bebeklerinize olacaktır. İlmek sayısını artırarak daha büyük ayak numaraları içinde yapabilirsiniz. Burası örgümün arka yüzü. Başlangıç ipim burada. Şöyle göstereyim. Şimdi örerek başlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden diğer şişimi alıyorum her zaman. Diğer ilmekleri ise ters olarak örüyorum. Son bir ilmek kalana kadar devam edelim. Son ilmeğime geldim. Son ilmeği de her zaman düz olarak örüyorum. Burası örgümün arka yüzü. Şimdi örgümün ön yüzüne geçiyorum. Şöyle örgünün ön yüzü. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıp son ilmeği düz olarak örüyorum. Niçin bu şekilde yapıyorum? Kenarları daha düzgün ortaya çıksın diye. Şimdi ilk ilmeği örmeden aldım. Ortadakileri ters olarak örüyorum. Örgünün arka yüzünde de ön yüzünde de ilmekleri ters olarak ördük. Bakın böyle bir diş haroşa sırasını oluşturdum. Ben haroşa sırasını ilmekleri örgünün arka yüzünde de ön yüzünde de ters olarak örüyorum ve haroşa sırasını bu şekilde oluşturuyorum. Toplamda on iki diş haroşa sırası örelim. Evet, bakın böyle sıralarımı tamamladım ben. Örgünün ön yüzündeyim şu an. Birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki diş haroşa sırası ördük. Şimdi ilmeklerimizi bu taraftan dokuz, bu taraftan dokuz ilmek olarak kesme işlemi yapacağız. Öncelikle şuradan dokuz tane ilmeğimizi keselim. Örgünün ön yüzündeyiz.
on üçüncü sıramızdayız. İki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak ördüm. Bir ilmek kestim. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. İki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. İkinci ilmeği kestim. İlmeği diğer şişe aldım. İki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Üçüncü ilmeği kestim. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. Böyle sayalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane ilmeğimizi böyle buradan kestik. Şimdi bu ilmeklerin tamamını örelim. Çünkü böyle örerken bu taraftan kesemeyeceğiz. Dönüşte keseceğiz. İlmekleri şimdi ters olarak örmeye devam edelim. Sırayı tamamlayalım. Şimdi böyle sırayı tamamladım. Örgünün ön yüzündeyim. Buradan dokuz ilmek kestim. Şimdi örgünün arka yüzüne geçtim. Bakın şöyle. Şimdi dokuz ilmek de bu taraftan keselim. Aynı şekilde yapıyoruz. iki ilmeği birlikte ters örüyoruz. bir. İlmeği diğer şişe aldım. iki ilmeği birlikte ördüm. iki. Böyle sayalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz ilmek de bu taraftan kesme işlemi yaptık. Şimdi bir sayalım kalan ilmekleri. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı. yirmi altı tane ilmeğim kaldı. Şimdi bu yirmi altı ilmekle devam edeceğim. Şu an örgümün arka yüzündeyim. Örgünün ön yüzüne geçelim örerek. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. yirmi altı tane ilmeğim var. Bu yirmi altı tane ilmekle sekiz diş haroşa sırası örelim. Evet, sıralarımı tamamladım. Şu an örgümün ön yüzündeyim. iki, dört, altı, sekiz. sekiz diş haroşa sırasını ördüm. Şimdi burada artık ilmeklerimi biraz azaltmaya başlayacağım. Şu an örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini iki iki ters öreceğim. İki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. İki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Böyle ilmekleri iki iki ters örelim.
Böyle sırayı tamamlayalım. En son bir ilmeğim kaldı. Sonuncu ilmeğimi de düz olarak ördüm. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört ilmeğim oldu. Şimdi örgünün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzünde ilmekleri tek tek ters olarak örelim. Sırayı bitirelim. Tekrar örgünün ön yüzüne geçelim. Eksiltmeleri örgünün ön yüzünde yapıyoruz. Örgümün ön yüzüne geldim. Yine tek ilmeği ördüm. İlk ilmeği. Sonrasında iki iki örüyorum. İki ilmeği birlikte ters. iki ilmeği birlikte ters. Böyle iki iki ters olarak örüyorum. Örgünün ön yüzündeyim. Son ilmeği tek olarak düz örüyorum. iki, dört, altı, sekiz tane ilmeğim kaldı. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzünde ilmekleri tek tek örüp örgünün ön yüzüne geçeceğiz ve ilmekleri artık kapatarak örgümüzü tamamlamış olacağız. İlmekleri tek tek ördüm. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Şöyle bakın. iki, dört, altı, sekiz ilmeğim var. İlmeklerimi kapatıyorum. iki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. iki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Şöyle ilmeği diğer şişe aldım. Böyle ilmekleri kapatıyorum. İkisini birlikte ters örüp kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. Böyle ilmeklerin tamamına aynı işlemi uygulayarak burayı tamamlamış oldum. Bakın böyle. Şimdi ipimi biraz uzun olarak keseceğim. Ve bunu dikmek için kullanacağım. Şöyle şöyle ilmeğimizi de çekelim. Şu şekilde sıkıştıralım. Ve böylece patiğimizin örgüsünü tamamlamış olduk. Şöyle ipime iğnemi de geçirdim. Tersini çeviriyorum. Tersinden dikeceğim. Bakın şu şekilde bir görüntüsü olacak. Uç kısmından dikmeye başlıyorum. Şöyle ilmekleri karşılıklı alarak dikelim. İç taraftaki ilmekleri alıyorum bakın.
Böyle şuraya kadar dikelim. Evet, şu kısmın dikimini tamamladım. Şimdi yine tersinden bu kısmını dikeceğim. Şöyle eşitledim iki parçayı. Buradan başlıyorum dikmeye. Yine ilmeklerin bakın iç taraftaki ilmeklerini alıyorum. Şöyle sıranın karşılıklı. Böyle dikelim, sıranın sonuna gelelim. Evet, patiğin dikimini tamamladım. Bakın bu şekilde çok güzel, çok kullanışlı bir çorap patik oluyor. Bot patik bu şekilde. Şu kısmının ilmeklerini daha fazla ilmekle başlayıp şu kısmı şöyle kıvrımda yapabilirsiniz. Ben o şekilde yapmadım bunu. Şöyle manken ayağı da bir giydirelim. Bakın ayakta duruşu da çok güzel. Böyle ayağa kalıp gibi oturan. Bakın altı dikişsiz. Çok güzel, çok kullanışlı bir patik modeli. Umarım sizler için faydalı olmuştur. İnşallah sizler de severek örersiniz. Şöyle bir fiyonkla da süsledim ben burayı kordon yaparak. Dilerseniz böyle sade şekilde de kullanabilirsiniz. Dilerseniz şu kısmına bir pompon, e, puf çiçek de yapabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Videolarımı beğeniyorsanız, anlatımlarımı faydalı buluyorsanız kanalıma abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.